Arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün arkadaşlar Döner Efsanesi oyununu oynayacağız. Şimdi gelin oyuna hemen geçelim. Tabii ki de Türkçe konuşalım. Parmağım bazen böyle gelebilir, yani şöyle gelebilir. Kusura bakmayın. Ben bu oyunu bir kere oynamıştım ama size çekmeyi unutmuşum. O yüzden sıkıntı yoktur. Tekrar başlıyoruz yani. Evet arkadaşlar, kısa bir şey oldu. Hemen geldim. Parmağımı <laughs> şöyle çık. Bu şöyle oynayacağım. Şimdi şöyle. Bu güzel bir oyun tabi. Ama bazen de sinir bozuyor yani. Voila. Arkadaşlar oyun böyle. Ta. Biraz heyecanlı bir oyun, o yüzden konuşamayacağım.
Kusura bakmayın. Elita, Eliot, Opeyo Shobe, Atia, Adianado, As, Azorato, Ezobio, Ve. Ay senin reklamının da ya. Roblox kapanmadı mı bu arada? Dıdıdıdıdıdıdık. Ben bayağı para toplayayım arkadaşlar, sonra gelirim. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok çalıştım. Çok çalıştım yani. Ve yaptım. Ve ilk şeyimizi aldık. Evet arkadaşlar, yeni bölümde görüşürüz. Hoşça kalın. Şunu alacağım bak. Diğerki bölüm döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur alacağım. Görüşürüz.